Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Lastikli etek dikimini göstereceğim sizlere. Öncelikle kumaşımın kaç metre olduğunu sizlere göstereyim. Kumaşımın eni doksan üç santim, boyu doksan yedi santim olarak ayarladım. Şu şekilde iki kat üst üste kumaşı yerleştiriyoruz. Tek en ebatında iki metre kumaş aldım. Kumaşımı ortadan ikiye katladım ve ortadan kumaşımı gösterdiğim şekilde kesiyorum. Kumaşımın çiçeklerinin yönü aynı olsun diye ön ve arka diye kumaşıma yazıyorum. Daha sonra gösterdiğim şekilde kumaşımızı ters çeviriyoruz. Çevirdiğim yerden kenarlarını iğneliyorum. Daha sonra kumaşımın etek kısmını güzelce düzeltiyorum ve iki tarafın kenar kısmını birer santim kısa olarak kesiyorum. Kumaşımızın bel kısmını da daraltabilirsiniz. Gösterdiğim şekilde de yapabilirsiniz. Kumaşın kenar kısmı düzgün olsun diye ben bu ayağı kullandım. Diktiğim yerin kenarını zikzak dikiş yapıyorum. Kumaşın kenarı sökülmemesi için.
Gördüğünüz gibi hem düz dikiş hem zikzak dikişi çekmiş oldum. İki kenarını da bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi gelelim lastik kısmına. Beli ayarlıyoruz ve gösterdiğim şekilde katlayacağız arkadaşlar. Öncelikle lastik kaç metre onu ölçüyoruz. Benim lastiğim iki metre. Kumaşımı da iki buçuk metreden katlıyorum. İç tarafına da bir metre gelecek şekilde, yani toplamda üç buçuk metre beline gidiyor. Kumaşın bütün kenarını katlıyoruz ve katladığımız yerden iğneyi takıyoruz. Bütün kenarı iğneledikten sonra ütüleyin, daha kolay dikişinizi dikersiniz. Ben öyle yaptım. Lastiğim geçecek şekilde her yeri katladım. Şimdi dikelim. Katladığım kenarı en uç kısmından kumaşımı dikeceğim. Kumaşa lastik geçirebilmek için bir boşluk bırakıyoruz.
Lastiğimizi elimize alalım. Benim lastiğimin boyu altmış sekiz santim. Benim ölçülerimde kırk iki ve elli beden arası bu eteği rahat kullanabilir. Siz de kime dikiyorsanız lastiği onun beline göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra lastiği diktiğim kısımdan geçiriyorum. Lastiğimi geçirdim. Lastiğin iki ucunu birbirine dikiyoruz. İki lastiği üst üste koyuyoruz ve birkaç dikiş yapıyoruz. Lastiği diktikten sonra kalan açık kısmı da dikiyoruz. Daha sonra eteğin içinde lastik dönmesin diye lastiğin ortasından bol bir dikiş yapacağız. Tansiyon ayarını sıfıra alıyoruz. Sıklık ayarını da en yüksek ayara alıyoruz. Lastiği gerdirerek dikeceğiz arkadaşlar. Dikerken yavaş dikin, iğne kırılabilir. Bu şekilde ortasından dikmiş oldum. Son olarak eteğin uç kısmına geldik. Gösterdiğim şekilde katlayıp dikiyoruz.
Ve bu şekilde eteğimizi dikmiş olduk. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.